Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe suresi 126. ayeti kerime tecvid tahlili. Evvela lamı uzatan elif geldi. Meddi tabi. Yera hükmü ra kalın. Yeravne enne. Buradaki nun sabit bir şedde olduğu için teşdid me'al gunne diyelim. Hüm yü sakin mimin izharı. Yüftenune meddi tabi. Fi meddi tabi. Kulli. Buradaki lam sabit bir şedde olduğu için teşdid diyeceğiz. Teşdid bila gunne oluyor. Tutmadan okuyoruz. Kulli amin. A derken uzatıyoruz. Meddi tabi. Amin merraten. Mime bağladık. Gunne ile beraber bağladığımız için idgamı me'al gunne. Merra hükmü ra kalın ve teşdid bila gunne oluyor. Merraten e. Tenvinden sonra elif geldi. Burası izhar, tutmuyoruz. Ev merra hükmü ra kalın ve teşdid bila gunne. Merrateyni sümme. Buradaki şeddeli mim yine sabit olduğu için buraya da teşdid me'al gunne diyelim. La meddi tabi. Yetubune. İki tane meddi tabi var. Ve la meddi tabi. Hüm ye. Sakin mimden sonra ye harfi gelmiş. Sakin mimin izharı. Yezzekkerun. Buradaki zel harfi teşdit olabilir de olmayabilir de. Çünkü başka bir harften zel harfine idgam olmuş olabilir. Dolayısıyla buraya teşdit bila gunne diyelim. Ancak idgam olabileceğini de unutmayalım. Çünkü Arapça olarak bazı kurallar var. Burası başka bir harften zel harfine idgam olmuş olabilir. Eğer öyleyse idgamı misleyn bila gunne olur.
Kef harfi şeddeli, bu sabit bir şedde olduğu için teşdit bila gunne diyebiliriz buraya. Run derken hükmü ra kalın ve uzatmadan sonra da cezimli durduğumuz için meddi arız. Seslendirelim tedvir olarak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. Sadakallahul azim. Anlamını da paylaşarak tamamlayalım. Görmüyorlar mı ki her yıl bir veya iki defa musibetlerle sınanıyorlar da yine tevbe etmiyorlar ve ibret almıyorlar. Rabbimiz ibret alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.